Merhaba, Watchlearn kanalımın değerli takipçileri, hoş geldiniz. Benim kanalım. Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel, kıskançlık ve yasak öpücük tartışması. Tüm detayları raporumda bulabilirsiniz. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen tuşuna basın. Bizi izlemeye devam edin. Günler önce magazin basınını şoke eden bir olay gündeme geldi. Ünlü iş adamı Barış Baktaş ile eski sevgilisi Yağmur Yüksel arasındaki gerilim yaşanıyor. İkili, sosyal medyada ve çeşitli dergilerde merak konusu olan uzun süredir devam eden ilişkilerini yeniden gündeme getirdi. Bu sefer yasak öpücüğün yarattığı kıskançlık ve tartışmayla. Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel'in ilişkisi takipçileri tarafından yakından takip ediliyordu. Uzun süre magazin basınında yer aldı. Ancak ayrıldıktan sonra ikisi arasındaki bağ bozulmadan kaldı. Sosyal medyada ara sıra yaptıkları paylaşımlar ve görünen etkileşimler söylentileri körükledi. Yakın zamanda yaşanan bir olayda Barış'ın eski sevgilisi Yağmur'la kısa süreli yüzleşmesi büyük tepki çekti. Gözlemciler, ikili arasındaki gerginliğin hemen fark edildiğini kaydetti. Olayın merkezinde Barış Baktaş'ın Yağmur Yüksel'i kıskanması yer aldı. Tabloid haberlerine göre Barış, bazı yakın ilişkilerdeki kontrolünü kaybetmiş. Yağmur'un arkadaş çevresinde ifade vermesiyle tartışma kaçınılmaz hale geldi. Fakat tartışmanın en şok edici anı, ikilinin bir anlığına birbirlerine yakınlaşmasıyla yaşandı. Ardından Barış'ın hızlı tepkisi geldi. Bu yasak öpücük diğer katılımcılar ve bekleyen basın mensupları tarafından büyük bir şaşkınlıkla izlendi. Ancak Yurgun Yüksel, bu konudaki sorular karşısında oldukça sakin kaldı. Geçmiş ilişkisi kendisini endişelendiren durumları açıkça tartışırken, Barış'ın kıskançlık krizlerine karşı sabırlı olmaya çalıştı. Fakat kaynaklar, ikili arasındaki ilişkinin henüz tam olarak bitmediğini belirtiyor. Ve bu gibi anların her iki tarafta da derin duygusal çalkantılara yol açtığını söyledi. Olayın ardından sosyal medyada hararetli bir tartışma yaşandı. Hayranlar ve takipçiler. Magazin basını çiftin davranışları hakkında yorum yaptı, bazıları hala ona karşı hisleri olduğunu iddia etti. Birbirlerine derken, diğerleri bunun geçmişte kaldığını savundu. Ve uzak durmalılar. Yasak öpücüğün fotoğraflarını ve kısa videolarını yayınlayan Özellikle magazin basınında günün en çok konuşulan konularından biri haline geldi. Bu olay Barış Baktaş ile Yağmur Yüksel arasındaki ilişkinin ne kadar iyi olduğunu bir kez daha kanıtladı. Şimdiden ilgi odağı oldu. Eski sevgililer olarak ayrı hayatlar yaşamalarına rağmen geçmişin izleri ve karşılıklı duygusal çalkantılar ara sıra sahnede bir araya geliyorlar. Öyle görünüyor ki magazin dünyası çiftin bu anlardan sonraki adımlarını ilgiyle takip edeceğiz. O akşam bekleme salonunda Barış Baktaş ve Yağmur Yüksel'in sahneye çıkmasıyla birlikte atmosfer elektriklendi. Karşı karşıya geldiler. Gözlemcilere göre Barış'ın bakışları uzun süre Yağmur'un üzerinde kaldı. Ve İnce AM.